Aydın Miray Yayınları'nın hazırlamış olduğu 2025-2026 Eğitim Öğretim Yılı Kimya Dersi 11. sınıflar 1. dönem 2. yazılıya hazırlık çalışması 3. senaryo ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda bakır 29 atomu için aşağıdaki istenilen verileri belirleyerek yazınız. O zaman bunun elektronlarını orbitallerine yerleştirelim arkadaşlar. Evet, şöyle kalem alarak. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6'ya kadar geldik. 18 oldu. Bundan sonra bakır 29'un elektron dağılımında bir özel durum söz konusuydu. Normal 4S kare 3D9 olması gerekirken küresel simetri özelliği gösterebilmesi için 4S1 3D10 şekline dönüşüyordu. Bu temel haldeki elektron dağılımıdır. S orbitalimiz tam dolu. S orbitali tam dolu. 3 tane P orbitali var. P orbitallerimiz tam dolu. Tam dolu. 3 tane P orbitali var. Bunlar tam dolu. S orbitali yarı dolu. 5 tane D orbitalimiz var. Hepsi de tam doludur arkadaşlar. Şimdi soruları cevaplandıralım. Açısal momentum kuantum sayısı L1. L1 olduğu zaman bu bize P orbitalini gösteriyor. P orbitallerindeki elektron sayısı 6, 12'dir. Manyetik kuantum sayısı ML0. ML değerlerini hemen altlarına yazayım. ML0, S orbitali ML0, eksi 1, 0 artı 1, 0, eksi 1, 0 artı 1, 0, eksi 1, eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 şeklindeydi. Her bir orbitalin ML değeri 0 olanlar 2, 4, 6, 8, 10, 10, 11, 12, 13 elektron vardır. Tekrar sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 elektron vardır. Yarı dolu orbital sayımız 1'dir. 4S1. Küresel simetrik özelliği gösterir mi? Evet gösterir. Bakır artı 1 iyonun elektron dağılımı. Bakır artı 1'e geçtiğimiz zaman arkadaşlar önce temel haldeki elektron dağılımına bakıp oradan elektron kopartmamız gerekiyor. Her zaman böyle yapın katyonlar için. Önce temel halde yani nötr halde elektron dağılımını yazın. Daha sonra elektron kopartın. Şimdi bir elektron nereden kopacaktır? Baş kuantum sayısı en büyük olandan. Dolayısıyla 4S'deki elektron kopacak. O zaman bakır artı 1 iyonun elektron dağılımı 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S'deki elektron kopacak. 4S0, 3D10 şeklinde olur. 4S0 yazmanıza gerek yok oraya. Ben koptuğunu göstermek için size yazmak istedim arkadaşlar. Temel elektron diziliminde B şıkkı 11 tam dolu orbital olan X elementinin atom numarasını ve periyodik sistemdeki yerini belirleyiniz. Yukarıda yazdığım şeyden yardım almak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'a kadar tam doldurursam şeye kadar 4 S1'e kadar geleceğim o zaman.
1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S kare. Zaten buraya kadar 20 yapıyordu. O zaman 10 tane tam dolu orbitalimiz şu anda var. Bizden 11 tane tam dolu orbital olsun diyor. O zaman 3D'ye geçeceğim. 3D'de toplam 5 tane orbital bulunduğuna göre önce bunlar yarı dolacak Hund kuralına göre, daha sonra tam dolacak. Dolayısıyla 3D6 ile sonlanır. Periyodik tablodaki yerini belirleyiniz. En son yazılan S'nin katsayısı periyodu verir. 4. periyot. Eğer D ile bitiyorsa en son yazdığın S ile D'nin üstleri toplamı. 6, 2 daha 8. Bize değerlik elektron sayısını verir. Yanına B grubunu ilave ederiz. 4. periyot 8B grubu elementidir denir. İkinci sorumuzda yukarıdaki periyot cetvelden bir kesit verilmiş. Evet, güzel. Şu birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot. Burası 1A grubu, burası 2A grubu. Buradan itibaren 3B grubu başlıyor. B grupları devam ediyor. 1B ile sonlanıyor. Şurası 3A grubu, 4A, 5A, 6A, 7A grubu. Şurası da 8A grubu elementleri. Buna göre aşağıdaki istenilen verileri belirleyerek yazınız. Atom yarıçapı en büyük olan element. En son yazılan elektronun çekirdeğe olan uzaklığına atom yarıçapı denir. Atom yarıçapı periyot tabloda soldan sağa doğru gidildikçe aynı periyotta azalır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe artar. O zaman en aşağıdaki elementin en büyük olacak. X ile M'nin en büyük olur. Burada da soldan sağa doğru gidildikçe azaldığı için en büyük olan X'tir. Elektronegatiflik elementlerin bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimine denir. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe artar. En fazla 7A grubundadır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe azalır. En fazla 7A grubu aşağıya inildikçe azaldığına göre elektronegatifliği en fazla olan element T elementidir. İyonlaşma enerjisi gaz halindeki bir atomun en son katmanından bir elektron kopartabilmek için gerekli olan enerjiye denir. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe genellikle artar. Genelde artar. 3 aşağı 5 yukarı kuralımız var. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe azalır. En büyük olan element dediğine göre o zaman Q elementi en büyük olan element olacak. Çapı en küçük olan soy gaz. Soy gazlarda iyonlaşma enerjisi en büyüktür zaten arkadaşlar. Y, Z, T elementlerin birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki. Y, Z, T elementleri aynı periyotta bulunuyor. Soldan sağa doğru gidildikçe artar ama genelde artar demiştik. O zaman bu sırayı tekrar verelim biz. Soldan sağa doğru gidildikçe 1A küçük 3A, küçük 2A, küçük 4A, küçük 6A, küçük 5A, küçük 7A ve küçük 8A şeklinde sıralanır. 5A grubu elementi ile 2A grubu elementleri kendisinden sonra gelen gruba göre iyonlaşma enerjisi değerleri daha büyük olur. O zaman X, Y, X, Y, Z, T. T en büyük olacak 7A grubunda yer aldığı için, Y 2A grubunda yer aldığı için 3A'daki Z'den daha büyük olacak. Metalik aktiflik elementlerin kolay elektron verebilme özelliğidir. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe metalik aktiflik azalır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe artar metalik aktiflik. Metalik aktifliği en fazla olan en aşağıdaki metal yani X'tir arkadaşlar. 1A grubunun en altındaki metal olan X'tir.
Sorun B şıkkında. Bazı elementlerin iyonlaşma enerjisi değerleri verilmiş. İyonlaşma enerjisi gaz halindeki bir atomun en son katmanından bir elektron kopartabilmek için gerekli olan enerjiye denir. Ve elementlerin proton sayısı ne ise iyonlaşma enerjisi değeri de o kadardır. Dolayısıyla biz X'in proton sayısını iyonlaşma enerjisi değerlerine bakarak bulamayız. Ama Y'nin bulabiliriz. Y'nin proton sayısı kesinlikle 3'tür arkadaşlar. Çünkü 3 tane iyonlaşma enerjisi var. Demirin 26 elektronu var, 26 tane iyonlaşma enerjisi olur. Hidrojenin bir elektronu var, bir tane iyonlaşma enerjisi olur arkadaşlar. Yani Y'nin proton sayısını kesinlikle tespit edebiliyoruz. Ayrıca elementler soygaz düzeyine geçtiklerinde iyonlaşma enerjisi değerlerinde maksimum bir artış olur. Bir önceki iyonlaşma enerjisi bir soygaz düzeyinden kopan elektronun iyonlaşma enerjisi değeri arasındaki fark 3,5 kattan daha fazla olur. Bunu Y için gösterelim arkadaşlar. Bakın birden ikinci iyonlaşma enerjisine geçerken 500'den bir anda 7300'e çıkıyor. 3,5 kattan daha fazla bir artış var. Biz zaten Y'nin 1A grubunda olduğunu biliyorduk da birden 2'ye geçerken maksimum artışı yakaladığımız için o zaman bu elemente 1A grubu diyoruz. X'e bakalım bu mantıkla. 490'dan 4565'e yine burada gördüğünüz gibi 3,5 kattan daha fazla bir artış var. O zaman buna da 1A grubu element diyoruz. Diğer yerlerde bu artışı yakalayamazsınız. 4500'den 6900'e, 6900'den 9500'e 3,5 katlık artış mümkün değil. Z 418'den 3070'e, bu da yine 3,5 kattan daha fazla artışı 1'den 2'ye geçerken yakalamış. Bu element de yine 1A grubu elementidir dedik. Şimdi yorumlarımızı yaptıktan sonra sorumuzu çözelim. Bunlar baş grup. Elementlerin hangi gruplarda bulunduğunu belirleyiniz. Belirledik. Hepsi 1A grubunda. Atom çapları arasında hepsi 1A grubunda bulunduğuna göre arkadaşlar atom çapı periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe azalır, yukarıdan aşağıya doğru inildikçe artardı atom çapı. İyonlaşma enerjisi periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe artar, yukarıdan aşağıya doğru inildikçe azalırdı. Dolayısıyla iyonlaşma enerjisi az olan aşağıda olacak. O zaman önce iyonlaşma enerjisine göre bunlar aynı grupta olduğu için gruptaki yerlerini belirliyorum. İyonlaşma enerjisi en küçük olan hangisi? 418. O zaman 418 iyonlaşma enerjisi Z en aşağıda. Daha sonra 495 X, en yukarıda olan hangisi? Y. Y'nin iyonlaşma enerjisi en büyük olduğu için Y grup olarak en yukarıda. O zaman neyi kıyaslayacağız bunların? Elementlerin atom çaplarını kıyaslayacağız. Atom çapı en büyük olan Z, X, Y şeklinde sıralanır. Üçüncü sorumuzda aşağıda bazı bileşikler verilmiştir. Bileşiklerde bulunan klor taneciklerinin yükseltgenme basamakları aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bileşiklerde bileşiği oluşturan elementlerin yükseltgenme basamakları toplamı sıfıra eşittir. Hidrojen atomu, evet.
Hidrojen atomu 1, 2, 6, 2, 8, 1, 2, 8, 8, 1. Şu iki element 1A grubu olduğu için bunlar kesinlikle artı 1 değerliğini alıyor. Sodyum artı 1 değerli kesinlikle. Oksijene geçtiğimizde oksijenin farklı durumları vardı. Genelde eksi 2 değerliğini alıyor oksijen atomu. Eğer oksijen atomu 1A grubu elementleriyle Na2, O2, K2, O2 gibi, 2A grubu elementleri CaO2, MgO2 gibi, yani yapısında iki tane oksijen atomu içeren 1A, 2A grubu elementlerinin oluşturdukları bu bileşiklere peroksitler denir. Peroksitlerde eksi 1 yükseltgenme basamağını alır. Bir de OF2'de oksijen atomunun yükseltgenme basamağı artı 2'dir. 3 tane yükseltgenme basamağı var oksijen için. O zaman burada oksijenin yükseltgenme basamağı eksi 2 olacak. Toplam 0 eşit olacağı için klora X dedim. Bir tane sodyum var, bir tane klor var, bir tane oksijen var. 0. Buradan X eşittir artı 1 çıkar. İkinciye geçtik. Hidrojen özel durumundan bahsetmemiz gerekiyor. Hidrojen atomu tek metalle, örneğin potasyum hidrür gibi, örneğin kalsiyum hidrür gibi, örneğin alüminyum hidrür gibi tek metalle yapmış olduğu bir bileşiklerde hidrojenin yükseltgenme basamağı eksi 1, diğer bütün hepsinde artı 1'dir. O zaman burada hidrojen artı 1 yükseltgenme basamağını alacak. Oksijeni açıklamıştık, eksi 2. Toplamı 0 eşit olacak. 1 artı klora x dedik. 4 tane oksijen var. Eksi 8 eşittir 0'dan klorun yükseltgenme basamağı artı 7 olur. Potasyum 1A grubundaydı artı 1. Toplam 0 eşit olacak. Klorun yükseltgenme basamağı eksi 1 olur. Yükseltgenme basamaklarını belirleyerek aralarındaki ilişkiyi yazınız. 2'deki yüksektir 1'dekinden, o da yüksektir 3'tekinden diye sıralayabiliriz. Gazlara geçtik. Dördüncü sorumuzda basınç ve sıcaklık dengesi sağlanmış. Şekildeki düzenekte ideal CH4 ve helyum gazları bulunmaktadır. İdeal CH4 gazının bulunduğu bölmeye aynı sıcaklıkta kaç mol ideal C2H6 gazı gönderirse piston D noktasında dengeye gelir. Şuraya gelmesini istiyoruz biz pistonun arkadaşlar. Evet. Evet. Çok güzel. Şimdi P ve NRT uygulamasıyla size gösterelim arkadaşlar bu durumu. R değerimiz sabit bakın. Sıcaklık değerimiz sabit. Basınç değerimiz, basınç ve sıcaklık dengesi denge sağlandığına göre eşit olacak karşılıklı olarak. O zaman birim hacme düşen mol sayısı aynı olur arkadaşlar. Bakın. Şurada 1, 2, 3 birim hacimde 6 mol gaz var. Burada 1 birim hacimde 2 mol gaz var. Yani CH4'ün mol sayısı başlangıç itibariyle nedir? Tekrar bakayım o zaman. 2 moldür. Her bir aralık A'dan B'ye, B olduğu için B'den C'ye, C'den D'ye, D'den E'ye. Burada toplam 3V var, 6 mol. O zaman V de CH4 başlangıç itibariyle 2 moldür. Şimdi ne yaptım ben? Buradaki helyumun tamamını V'ye sıkıştırdım. Bakın 6 mol helyumu V'ye sıkıştırdım. 6 mol helyumu V hacmine sıkıştırdığıma göre o zaman bu tarafta kalan 3V kısmında toplam olarak 18 mol gaz bulunması gerekiyor. Gazlarda mol sayısıyla hacim arasında doğru orantı vardır. Avogadro kanunu. Dolayısıyla 2 mol CH4 bizim zaten başlangıçta vardı. 18 mol Bulunması gerekiyor son durumda. 2 mol CH4 başlangıçta olduğuna göre 16 mol gaz ilave etmem gerekiyor. Kaç mol ideal C2H6 gazı gönderilirse fark etmez. Hangi gaz oldu? 16 mol gaz ilave edilmesi gerekiyor C2H6 gazından. Beşinci sorumuzda 244 gram potasyum klorat katısının tamamı ile aşağıdaki tepkime denklemine göre oksijen gazı elde ediliyor. Oluşan oksijen gazı 270 santigrat derece 22,4 litrelik kaba uyguladığı basınç kaç atm olur? Bu sorumuzda arkadaşlar param varsa ne rahat uygulaması. Evet. Basıncı zaten bizden soruluyor. Kabın hacmi 22,4 litre. Basınç değerini arıyoruz. R yerine sabit olan 22,4 bölü 273 yazacağız. Sıcaklığımız 273 santigrat derece artı 273'ten 546 Kelvin olur. Şimdi molü bulmamız gerekiyor. Hemen işlemlerimize başlayalım. 244 gram potasyum klorat bölü potasyum kloratın molekül ağırlığı 122 gram miktar bölü molekül ağırlığından 2 mol yapar. Potasyum klorattan 2 mol reaksiyona giriyor. Evet, kaba uyguladığı basınç. O zaman katsayılardan hareketle 1'e 1,5 ise 2'ye 3 moldür. Ne olacak arkadaşlar? 3 mol oksijen gazı oluşacak. O zaman buraya da 3 mol yazacağız. Gerekli sadeleştirmeleri yapıyorum. Şurada 2 kaldı. O zaman oradaki oksijen gazının basıncı 6 atmosferdir arkadaşlar. Altın sorumda özdeş kaplarda bulunan eşit mol sayılı hidrojen ve SO2 ideal gazlarından, evet, hidrojen N mol, hidrojen N mol, SO2. 0 santigrat derece hidrojen gazı bulunduğu kabı 24 saniyede tamamen terk ediyor. Buna göre sıcaklığı 270 santigrat derece olan SO2 gazı bulunduğu kabı kaç saniyede terk eder? O zaman bunların molekül hızlarını karşılaştırın. Mol sayıları aynıymış. İşim biraz kolay. O zaman molekül hızları arasında nasıl bir bağıntı vardı? Molekül hızları arasında molekül ağırlıklarının karekökleriyle ters orantı 64 bölü 2 çarpı mutlak sıcaklıkların karekökleriyle doğru orantı vardı. Hidrojen 0 santigrat derece 273 Kelvin, SO2 273 santigrat derece 546 Kelvin. Gitti gitti 2 kaldı. Bunlar da gitti gitti 16 kaldı. 16 bölü 1 de 4 bölü 1 yapar. Yani arkadaşlar hidrojen gazı SO2 gazına göre 4 kat daha hızlıdır. N mol hidrojen gazı 24 saniyede çıkıyor ise o zaman SO2 gazı bunun 4 katı sürede çıkar. Hidrojen gazı daha hızlı olduğu için daha kısa sürede çıkar. O zaman 24 çarpı 4'ten 80-96 saniyede çıkacaktır. Cevabımız 96 saniyedir.
Yedinci sorumuzda şekildeki sistemde sabit sıcaklıkta M musluğu açılarak gazların karışması sağlanıyor. Son durumda neon gazının kısmi basıncı kaç atm olur? Kısmi basınç eşittir toplam basınç mol sayısı bölü toplam mol sayısından hesaplanır. Onu bir notumu aldım. Evet. Her şey belli. Bu 0,2 atm olduğu için şuna dikkat edelim arkadaşlar. Toplam basınçta sıkıntı var. Burası 1 atm, burası 0,2 atm. Musluğu açınca sızdırması piston bu tarafa doğru ilerleyecek. Tamam. Evet. Son durumdaki basıncımız 1 atm değil yani. Evet. Onu bulmamız gerekiyor. O zaman PVNRT uygulamasında not olarak aldım. Çünkü R ve T değerleri sabit olduğu için, sabit sıcaklıkta bu işlem gerçekleştiği için kap içerisinde gazların basınç hacim çarpımı bize mol sayısını verecektir. O zaman helyumun basıncı 0,2, hacmi 4 olduğu için helyumun mol sayısını buluruz. 0,8 olur. Neonun basıncı 1, hacmi 2 olduğu için o zaman neonun mol sayısını da buluruz. O da 2 mol olur. Son durumda toplam basıncı hesaplamak istiyorum ben. Toplam basınç çarpı kabın toplam hacmi. Pistonun şuraya kadar gelip dayandığını kabul ettim. Çünkü içerideki basınç 0,2, burası 1 atm. 1 atm 0,2'ye çok göre çok büyük, bayağı büyük. Onun için bastıracak piston buraya kadar gelecek. Yani neon gazının tamamı sabit hacme aktarılacak. P toplam çarpı kabın hacmi o zaman 4 litre oldu. Eşittir. Toplam mol sayısı 2,8 oldu. Buradan toplam basınç 2,8 bölü 4 oldu arkadaşlar. 2,8 bölü 4 de 0,9 0,7 mi yapar? 7 kere 4 28. 0,7 atm yapar. Bakın 0,7 atm yaptı. Eğer burada bulduğum değer 1 ATM'den daha büyük olsaydı o zaman piston şuraya gelip dayanamazdı. 1 ATM'den daha büyük olduğu için pistonumuz şuralarda bir yerde kalıyor demek olacaktı. Gelip dayandı, 0,7 ATM oldu son durumdaki basıncımız. Şimdi neonun kısmi basıncına geçiyorum. 0,7 ATM toplam basınç. Neonun mol sayısı 2 mol. Toplam mol sayısı 2,8. Gitti gitti burada. 4 kaldı. 2 bölü 4'ten neonun kısmi basıncı 0,5 atm yapar. 8. sorumuzda yukarıdaki maddelerin aynı koşullarda ideallikten sapma oranlarını karşılaştırınız. Bir gazın ideal olabilmesi için, evet gazlar ideal gaz yok ama gazlar yüksek sıcaklık, düşük basınç, düşük molekül ağırlığında idealliğe yaklaşırlar. Dolayısıyla aynı koşul demek basınçla sıcaklığın aynı olduğu şartlar demek. O zaman molekül ağırlığı küçük olanı hesaplayacağız. Hidrojenin molekül ağırlığı 2, CH4'ün molekül ağırlığı 16, hidroflorik asitin molekül ağırlığı 19, 20. Şimdi burada H2 ile CH4'te ideallikten sapma oranlarını karşılaştırıyoruz ya, molekül ağırlıklarına göre karşılaştıracağız. Bir kere ideallikten sapma oranı en fazla olan hidroflorik asittir demem gerekiyor. Niye? Çünkü hidroflorik asitte polar bir molekül olduğu için tanecikler arasında hidrojen bağları var. Ama hidrojen ve CH4 molekülleri apolar. Tanecikler arasında London çekim kuvvetleri var. London çekim kuvvetleri hidrojen bağlarına göre zayıf. Onun için ideallikten en çok sapan hidroflorik asit olur. Ondan sonra hidrojenle CH4 apolar olduğu için CH4'ün molekül ağırlığı büyük olduğu için CH4 ideallikten daha fazla sapar. İdeale en yakın olan gazımız ise hidrojen gazıdır. Arkadaşlar yazılarınıza hepinize başarılar dilerim. Yeniden görüşmek üzere.